Selamlar, hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden Helcurt. Artık bir abone olun. Vallahi var ya, kıracağım şu ekranı ya. Bakın geri döndüm diyorum. Biraz bana enerji verin. Lütfen diyorum. Bana kimsenin enerji verdiğini göremiyorum. Bakın lütfen diyorum. Lütfen bana biraz enerji verin. Ben videolara daha iyi gireyim. Daha güzel gireyim. Yani lütfen diyorum ya. Ya oğlum azıcık izleyin la. Azıcık tıklayın ya. Ayıptır, günahtır be. Elimden geldiğince en iyisini oynamaya çalışıyorum ya. Bazen yorgun olduğum anlar oluyor. İşten geliyorum. Telefonu attım bu arada. İşten geliyorum, yorgun oluyorum, kafam dağınık oluyor. Geliyorum burada oyun atıyorum. Size bir video yetiştirmeye çalışıyorum. Ama siz beni mutlu etmiyorsunuz abicim. Lütfen ya. Çok zor olmamalı be. Ha? Çok zor olmamalı be. Deyin bana şunu, zor olmamalı deyin ya. Ayıptır, günahtır ya. Bakın sizler için burada ben neler uğraşıyorum, neler çekiyorum ya. Eve geliyorum, hem video çek, hem mutlu olan, hem sizi mutlu edeyim, hem güzel seyir zevki yapayım derken cidden yoruluyorum. Yani halim takatım kalmıyor. O yüzden şöyle bir abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim. Biliyorum videonun başına biraz darladım sizi ama tek isteğim bu ve dayıoğlu. Başka bir isteğim yok yani. Evet, Helcurt aldık. Özlemişsinizdir Helcurt Reis'i. Bayağıdır da oynamıyorduk. Yine oynamadığımız çarlardan bir tanesi diyebiliriz. Ee, şimdi bunlar Akdeniz alacak. Akdeniz'den sonraki amaç aynen ben bunu bekliyordum Dayıko. Ben bunu bekliyordum Dayıko. Olay buydu. Çok güzel patlattım. Çok, çok iyi patlatmadım ama. Kabul edin. Bence harika patlattım dayıoğlu. Güzel güzel güzel. Şimdi hemen şuna geçeceğim. Bunlarda ne var? üç tane fiske var. Güzel. Tamam. Şimdi V V Clint hiç hasar çıkaramamış galiba. Şuna W atmadan geliyorum oraya dayıoğlu. Oğlum bir tur biriniz göstersin. Hadi Serena sen gel bari oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yap bir hata. Oha oğlum herkes altta lan, bu ne? Bir hata yap. Kanka vallahi siz hiç yoktunuz ki. Eudora direkt düştü. Yüce de hamlesiz kaldı. Biz tek yedik anasını. Haman'ın bütün şey, Haman'ın bütün hasarı yedim zaten. Helal olsun. Kaplumbağa gitti bu arada. Ya F R'nin yaptığı şeye bakar mısın ya? Ayıp ya. Aslında F R'de suç yoktu. Biz girdik orada. Olacaksa da bizim hatamız olmalı zaten. Evet. Midas gerekiyor değil mi? Gerekiyor gerekiyor. Midas harbiden gerekiyor ya. İkinci item direkt Midas gideceğim bu arada. Hiç şey yapamam. Çekemem yani.
Biraz risk, riskli oynuyor diyebilirsiniz ama abi riske gerek yok ya bence. Adam akıllı oynayabileceksiniz. Odası yine öldü bu arada. Düşmedi dedik. Kanka bir saniye ben geliyorum ona. Onu oynasana ya. Vallahi A D C hiç düşünemem dayı oğlum. Güzel. Keşke smite atmasaydık. Daha güzel olurdu bu arada. Öyle de bir şeyden korkuyorum. Şöyle düşman kayıp atacağım. Güzel. Benim mavi gitmiş olabilir ha bu arada. Şimdi Char'ın en sevdiğim özelliklerinden birini biliyor musun abi? Çabuk kasılması ya. Çabuk orman dönmesi. Çabuk kasılma değil. Orman çok hızlı dönüyor Char. Kanki adamı mahvettiler orada ya. Ölmez o da. Ölmez kanka. Smite diff bu arada. Güzel düştü. Selena Reis burada. Ya şu Aman bir daha düşecek ha bu arada. O Vaman kesmiş güzel de ben sattım bu arada. Şu Selena çok iyi oynuyor dayı. Hu hu hu. Kesti bu arada. Selena harbi çok iyi oynuyor dayı ya. Niye bu kadar iyi oynuyor bu kardeş? Kanka bana Midas ver direkt. Direkt Midas, Midas ver. Bizim çok canımızı yakıyor ya. Vallahi çok aciliyetinden Midas gerekli. Bak dayıoğlu ben şunu da söyleyeyim size. Ben ee, şey Helcurt hep oynamıyorum. Yine söylüyorum. otuz kırk maçım var şu hero'yla. Sıralı giriyorum bakın yani. Klasik değil, sıralı oynuyorum. Lütfen diyorum. Yani öyle o yanlış hamleler yapıyorsun gibisinden muhabbete girmeyin. Zaten biliyorum ben ne kadar iyi oynayıp kötü oynadığımı da aynı zamanda. Sana geliyorum kanka, beklesene biraz. Çık oradan, çık, geliyorum. Lan tüh. Kanka orada sağlam bir oyun yapmam lazım benim Clint düşürmem için. Güzel, beklediğim olay buydu Dayko. Şimdi Clint burada değil. Ee, orta koridora geçmiş. Benim şey ellemiş mi? Ellememiş bile, güzel. Ben hemen buradan mavi bir mavi çökeyim. Kaplumbağa gidiyor, farkındayım. Ama yapacak bir şeyim yok kanka. Çok bizimkiler çok ağır pasifik oynadıkları için mübarek bir hamle yapacak durumda değilim. Orayı da oynayamayız bu arada. Eudora bir stun atsa, bir şey yapsa belki oynayacağım. Hiç hamle yok.
Boom. Güzel. Kanka dikkat et bu arada. Seni kesebilirler. Dayı geldim ona, bekle. Hiç sıkıntı yok. Güzel düştü. Çok iyi, çok iyi. Onu da shutdown'unu aldık ya, güzel. Şimdi Mister'a gitmek lazım. Çok doğru da. Biraz bekleyecek, yapacak bir şeyim yok yani. Cidden yoruldum. Ne yazıyorlar? G G maç geldi. En azından Franco'nun o yaptığı çekmeler falan bizi biraz hayatı tutundurdu ya. Dayı sen bana bozma tırpını bırak. Sen bana direkt şunu ver. Sen şunu sat bana direkt yedinizin kılıcı var. Dayı azıcık bekleseydin ya. Benim şu an hasarım yetmez ki ona. Güzel. Şey aldık. Derken bir tur daha bekleyeceğim dayı oğlu. Bir fiske de aldık. üç tane fiske var olarak. Bitmiyor ki adamlar. Ben ne yapayım? Sen dua et var ya o adama böyle yat kalk dua et. Midas korudu beni de. Orada yattık mı belki. Cici de doğru düzgün oyun gösteremiyor ya. Elemanın farmı baksana. Mister nasıl inecek onu da merak ediyorum açıkçası. Yani ulti canavarı. Eudora bir iş yapamıyor ki. Yani Eudora çok pasif kalıyor. Bir stun nasıl bir şey yapsa belki hasar çıkaracağız elemanı ama yok. Onda hiçbir şey yok dayı. Ulti açtı aynen öyle. Zınk güzel. Gökküren çaldım aslında bir nevi. Hasar bile vurmadım hiç. Güzel. Olması gereken buydu. Al bunu al. Seni sattı bu arada. Güzel. Beklediğimiz zaman. Kanka şuraya oynasana. Van Van. Ha, Van Van gitti ya. Kule it kule kule. Kule itmemiz önemli kanka. Şimdi, şimdi Yedideniz'in kılıcından sonra da bir... Ah düşmedi be dayı oğlu. Düşseydi düşemedi ya.
Tamam, yedizin kılıcını çıktık en azından. Biraz seri oynamaya çalışıyorum biliyorum. Zor ama ne yapalım. Dayıko. Ulti açtı bu arada Popol. Görüyor musun elemanlar? Smite yedi aslında ama. Tamam, o Smite onu bitirdi. Çok iyi. İstediğim şeyler bunlar işte. Dayı gel gel gel. Şunu alacağım ben. Hiç fightlamayın orada. Yokum yani ona göre. Çok iyi. Derken <laughs> bayağı iyi. Adam öyle ben çok iyi diyorum. Kafayı yemişim ya. Öyle bir odaklanmışım ki oyuna. Şeyimde değil yani. Tamam. Ufaktan ben kaçayım. Selena buraya bir deneme yapabilir sanki. Yapmadı. Tutamaz oraya normal. Clint koyduğunu oturtturuyor mübarek çünkü. Lord gitti bu arada, çok iyi. Koridor iten yok ki, ben ne yapayım? Dayı çıkın oradan ya. Ulan bir... Of, kafayı yiyeceğim ya. Ne yapacağız? Oyna kanka artık, ne yapayım? En azından oynarsın diye düşünüyorum. Onu al. O skoru da düşür kendine. Onu düşür. Midas mı çıkmış lan o? Ha, Midas çıkmış abi. Tamam, aldın sen onu aldın. Güzel ha. Ama öldün. Yapacak bir şey yok. Takısa takıs oldu. En azından biraz direndik. Ne diyor elemanlar? Aynen kral. U attı mı F R. Neyse, avcı darbesinde çıktıktan sonra belki bir nebze işler yapabiliriz. Haydi oğlum, oynadın. Çok iyi. Elimden gelince tutmaya çalıştım sürekli de. Bu arada telefon yanıyor ya. Harbi yanıyor. Abi şu iPhone'lara bir çözüm bulun ya. Harbi kafayı yiyeceğim dayı ya. Adam benim mavi oluyor ya. Harbi bir çözüm çözüm bir şey bulun ya. Olmuyor böyle. Çok ısınıyor telefonlar ya. Bu ne? Şu an süper inanılmaz bir hasarım var. Çok ciddiyim yani. Bu Mister ne kastı? Oğlum ben o Mister'a tek atarım biliyor musun?
Bir sal ya. Kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. Köpek gibi peşimde geziyor ya. Bir kaçamadım. W tutturamadım ki. Kaydı ya. Bekle sen bekle. Uf, sattı bizimkiler. Sen de satma bari. Sen satma. Sen satma. Midas'ın yok. Ya tek yiyeceksin tabii. Ne bekliyorsun? Yok dayı, bu maçı kazanmak imkansız ya. Vallahi imkansız dayı. Bir hamle yapacağım. Bekliyorum. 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 Ölmez ki oğlum. Ölmez. Nasıl ölsün? Sirit arkadan patır patır derken. Helal olsun, bir şey diyemeyiz. Of. Bir tane mi bitti ya? Aynen. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Belki daha güzel o soranları değerlendirebilirdim ama yani böyle salak kitleler olduğu sürece maç kazanmak çok zor ya. Vallahi çok zor, billahi çok zor. Bak videodan videoya gidiyorum. otuz yıldız, otuz bir yıldız arasında sürekli gidiyorum. Bak ciddiyim ya. Embesillere bak dayı ya. Harbi embesil ordusu ya. Embesillerin embesili yani ya. Adamda Van Van var. Bak Van Van var adamda. Şuradaki piklerin hepsinden kaçabiliyor W'suyla. W'yu de geçtim. Oynak bir karakter şu piklerden nasıl kaçamıyor ya? Allah aşkına bana yorumlarda biri V V ee, main yazsın, tamam mı? Bunlardan nasıl kaçamıyor abi? Bana V V main yazsın. Yani ne bileyim, ayıp ya. Ayıp vallahi ayıp, billahi ayıp ya. Clint oğlum, Clint'i bile counterlarsın sen ya. V V'sin aşırı counter karakter ya. Adamlar V V banlıyor ya. Biz yanlış hero'ları banlamışız. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir tabloya bakalım genel. yüzde yirmi sekiz hasar. Abi Clint çok vurdu ya. Clint'i durdurmaya çalıştım ama olmadı. Midas her türlü engelledi eleman. İki tane patlattı, öldük zaten. Neyse. Allah aşkına abone olun ya. Çektiğim ızdıraplara bakın.